Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde izleyicileri yine oldukça sürükleyici ve duygu dolu gelişmeler bekliyor. Her bölümüyle dikkat çeken yapım, bu haftada temposunu düşürmeyecek gibi görünüyor. Özellikle Nisan cephesinde yaşananlar izleyenleri ekran başına kilitleyecek. Aldığı yara sonrası Nisan apar topar hastaneye kaldırılıyor. Neyse ki şu aşamada Nisan'ın ölümüne tanıklık etmeyeceğiz, bu da izleyiciler için bir nebze olsun rahatlatıcı bir gelişme olacak. Eşref ise yaşananların peşini bırakmayacak. Olayı derinlemesine araştıran Eşref, yaşananların arka planında Dinçer'in olduğunu öğrenecek. Bu noktadan sonra Dinçer için işler daha da zorlaşacak çünkü kimliğini ve gerçek yüzünü artık Kader'den saklayamayacak. Bu yüzleşme dizinin gidişatını ciddi şekilde etkileyecek gibi duruyor. Kader cephesinde ise daha hareketli ve eğlenceli sahneler bizleri bekliyor. Dizinin neşesi olarak görülen Kader'in ölmesi gibi bir durum söz konusu değil. Aksine, Kader uyandığında Çiğdem'le birlikte hareket ederek geçmişte kaybettiği her şeyi geri almak isteyecek. Bu ikilinin planları olayların seyrini tamamen değiştirebilir. Öte yandan Kadir ile Eşref arasındaki düşmanlık ilerleyen bölümlerde Hıdır'ın devreye girmesiyle yumuşayacak gibi görünüyor. Ancak bu barış uzun sürmeyebilir. Çünkü ortada ihtiyar olarak anılan çok daha büyük ve tehlikeli bir düşmanın olduğu konuşuluyor. Bu gizemli karakter, dizideki tüm dengeleri alt üst edecek potansiyele sahip. Eşref Rüya, önümüzdeki bölümlerde de izleyiciyi şaşırtmaya ve heyecanı artırmaya devam edecek gibi görünüyor.